Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء. صدق رسول الله. Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de biri dua ve niyazda bulunan, diğeri ilimle meşgul olan iki grup görmüştü. Her iki grubun da hayır üzere olduğunu söyledi. Ardından İnnemâ bu'istu muallimen, ben ancak bir muallim olarak gönderildim buyurarak ilimle meşgul olanların yanına oturdu. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam ilme ve irfana, bilgiye ve hikmete büyük önem verir. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku emriyle başlayan ilk vahiy, bizleri kainatı ve bütün varlığı vahyin ışında okumaya ve anlamaya davet eder.
De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayet-i kerimesi, ilmin ve alimin Allah katındaki değerini gösterir. Rabbimizin kalem üzerine yemin etmesi, Kur'an-ı Kerim'de kalem ismiyle müstakil bir surenin bulunması da kadın erkek her mümin için ilmin ve bilginin ne denli kıymetli olduğuna işaret eder. Kıymetli Müslümanlar, ilim insanlığa her alanda rehberlik eden çok değerli bir hazinedir. Zira insan kendini ilimle bilir, Rabbini ilimle tanır, Allah'ın mesajlarını ilimle anlar, varlığın gaye ve hikmetini ilimle kavrar, nefsini ilimle terbiye eder, hakkı, adaleti, ahlakı, fazileti ve doğruyu ilimle öğrenir. Yaratıcısına karşı sorumluluklarını ve kulluk görevlerini ilimle ancak yerine getirir. Değerli müminler, her şeyin olduğu gibi ilmin de asıl sahibi Yüce Allah'tır. Allah Teala insanı yaratmış, ona bilmediklerini öğretmiştir. İlim tahsil etmenin amacı da Cenab-ı Hakk'ı tanımak, rızasını kazanmak ve insanlığa faydalı olmaktır. Bu gayelerden yoksun bir ilim, insanlığa barış ve huzur değil, savaş ve felaket getirir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a şöyle dua etmiştir. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden sana sığınırım. Allah'ım, bana öğrettiklerinle beni faydalandır. Fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi artır. Aziz Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. O halde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mirasına sahip çıkalım. İlmi hakkın sevgisini kazanmak için talep eden ve bildiğiyle amel edenlerden olalım. Yarınlarımızın teminatı olan evlatlarımızın ilim, irfan, hikmet ve güzel ahlakı kuşanmış bireyler olarak yetişmeleri için gayret gösterelim.
Kıymetli kardeşlerim, önümüzdeki hafta on sekiz milyonu aşkın öğrencimizle üniversite öncesi okullarımız, ardından da sekiz milyonu aşan öğrencimizle üniversitelerimiz eğitim öğretime başlayacaktır. En büyük zenginliğimiz olan çocuklarımızı ve gençlerimizi ilim, irfan, bilgi, hikmet ve güzel ahlakla yetiştirmek millet olarak en önemli sorumluluğumuzdur. Bu süreçte evimizin de bir eğitim yuvası olduğunu unutmayalım. Evlatlarımızdan ilgi ve desteğimizi esirgemeyelim. Onlara okulu, öğretmeni, hocayı ve kitabı sevdirelim. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim yılının öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, tüm ailelerimiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi en güzel muallim olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu müjdesiyle bitiriyorum. Kim ilim öğrenmek için yola çıkarsa Allah da ona cennete giden yolları kolaylaştırır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللّٰهِ الْإِسْلَامُ. صدق الله العظيم. Allah. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Fekale azze ve celle min kailin mukhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme varda anil arba'atil hulefâ Seyyidina Ebi Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefâ ve bakiyetil aşiretil mübeşşereti ve el beytil Mustafa ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ansur el-İslam vel-muslimin ve a'izz el-İslam alel kuffar ya Rabbel alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.